Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. 5. videomuzda sizlerle birlikteyiz. Bu videoda teknoloji başlığının aslında en önemli içeriklerini ele alacağız. Nelerden bahsedeceğiz hocam burada? Biz sizlerle birlikte burada öğrenme öğretme sürecinde bilgisayardan nasıl yararlanılır? Bilgisayardan yararlanılırken hangi kuramlardan, hangi yazılımlardan faydalanırız? Tek tek bunu ele alacağız. Bu kapsamda sizlerle birlikte bilgisayar destekli öğrenmeyi, internet tabanlı öğrenmeyi, bunun yanı sıra harmanlanmış öğrenme, ters yüz öğrenme başlıklarını tek tek ele alacağız. Gelin bakalım bilgisayar destekli öğretim bizim için nedir? Arkadaşlar bakın. Bilgisayar destekli öğretim adından da anlayacağınız üzere bilgisayarın yani teknolojinin eğitim öğretime entegre edilmesi anlamına gelir. Burada öğrencilerin öğrenmeleri için, ve kendilerini değerlendirmeleri için kullanılır. Bak şimdi. <clears throat> Bilgisayar destekli öğretim bizim için çocukların kendi bireysel hızlarında, kendi bireysel özelliklerine yönelik olarak öğrenmeler gerçekleştirmelerini amaçlar. Öğrenci burada hem öğrenmeler gerçekleştirir hem de kendini değerlendirir. Nasıl yani hocam? Birçok bilgisayar destekli öğretim yazılımı var arkadaşlar. İşte nedir bunlar? Birebir öğretim, alıştırma tekrar, benzetim, problem çözme şeklinde. Bunlardan bahsedeceğiz ama buradaki temel amaç öğrenci herhangi bir konuyu öğrenmesi veya bu konuyla alakalı pekiştirme, alıştırma yapmasıdır. Ve öğrenciler burada birebir bilgisayarla etkileşim halinde oldukları için kendi hızlarında yani bireysel hızlarında öğrenmeler sağlarlar. Peki hocam bunların yazılımları nelerdir? Yazılımları nelerdir? Hatta yazılımlardan önce şeyi yazayım. Öğrencilerin hangi özelliklerini geliştirir onu yazayım. Dur bakayım. Öğrencilerin neyini geliştirir onu yazalım önce. Bak, bilgisayar destekli öğretim yazılımı öğrencilerin kademeli olarak ilerlemelerini sağlar.
Kademeli olarak ilerlemelerini sağlar. Nasıl yani hocam kademeli olarak ilerleme? Öğrenci bir başlığı öğrenmeden ne yapamaz? Diğerine geçemez. Yani kademeli bir şekilde ilerler. Hani ben size 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda şundan bahsetmiştim. Demiştim ki arkadaşlar, örgün eğitim dediğimiz şey kademelidir. Orada kademelinin ne olduğunu açıklamıştık. Bir tekrar edelim. Neydi kademeli oluş? Bir basamağı tamamlamadan ne yapamıyorduk? Diğerine geçemiyorduk. İşte bilgisayar destekli öğretim yazılımlarında da bu vardır. Kademeli olarak ilerler öğrenci. Nasıl yani hocam? Bak şöyle düşün. Öğrenci eldesiz toplama işlemiyle alakalı konu anlatımını, soru çözümlerini tamamlamadan eldeli toplama işlemine ne yapamaz? Geçemez. Yani kademeli olarak ilerlemesi gerektiğini söylüyor bana. Bunun yanı sıra bilgisayar destekli öğretim yazılımlarında öğrenciler etkin katılım sağlarlar. Etkin katılım sağlarlar. Yani süreç içerisinde öğrenciler aktif konumdadır. Öğretmen ise bilgisayar destekli öğretim yazılımlarında rehber pozisyonunda yer alır. Bir diğeri, öğrenciler küçük adımlar halinde, yani küçük adımlar ilkesini temele alarak ilerlerler. Küçük adımlar ilkesi nedir? Aynı kademeli ilerleme gibi adım adım ilerler çocuklar. Bir diğeri, başarıyı temele alır, başarı. Hocam başarıyı temele alırdan kastın ne? Başarı da şu. <clears throat> Öğrenci söylediğim gibi gelsin burada eldesiz toplama işlemiyle alakalı kullansın bunu, tamam mı? Eldesiz toplama işlemiyle alakalı bilgisayar destekli öğretim yazılımlarını kullansın. Öğrenci eldesiz toplama ile ilgili konu videolarını izledi. Tamam mı? Konuyu izledi. Ardından devam etti. Geldi alıştırmalara, yani sorulara. Öğrenci sorulardan yeteri kadar doğru yapamazsa bir daha tekrar nereye geri dönüyor? Konuya geri dönüyor. Yani öğrencinin başarısını temele alıyor bilgisayar destekli öğretim. Bir diğeri, öğrenciler bireysel hızlarında öğrenirler arkadaşlar. Bireysel hız. Şöyle düşün. Öğrenci ve bilgisayar var değil mi karşısında? Başka bir şey var mı? Yok. İşte öğrenci bundan dolayı bireysel hızında öğreniyor. Ama sınıflarda bu iş böyle mi? Hadi örnek verelim. 25 veya 30 kişilik bir sınıfta öğrencilerin var olduğunu düşün. 30 kişilik bir sınıfta herkes aynı şekilde aynı hızda öğrenebilir mi? Hayır, öğrenemez. Kimisi çabuk öğrenirken kimisi geç öğrenir. Yani biz aslında sınıflarda bireysel hız ilkesini ne yapamıyoruz? Uygulayamıyoruz. Fakat bilgisayar destekli öğretim böyle mi? Hayır, öğrencilerin kendi bireysel hızında öğrenme imkanını sunuyor bize. Bir diğeri, Bir diğeri, bilgisayar destekli öğretim öğrencilere anında dönüt verir, anında düzeltme verir, tamam mı? Anında dönüt, anında düzeltme verir. Öğrenci bir soruyu yanlış çözdüğünde ne yapar? Anında yanlış olduğunu veya doğru olduğunu belirtir. Ve bilgisayar destekli öğretimin şöyle bir güzelliği var. Bilgisayar destekli öğretimde çocukların konuları öğrenip öğrenmediğini, kaç tane yanlış yaptığını, nereyi doğru bildiğini velilere de bildirim sağladığından dolayı aslında bir kolaylık sağlar bize. İşte bilgisayar destekli öğretim dediğim şey bu. Bir de bilgisayar destekli öğretimin yazılımları var arkadaşlar. Bilgisayar destekli öğretimin yazılımları var. Yazılımları da şöyle şuraya yazayım. Hatta şuraya yazayım bence. Yazılımlar. Hocam yazılımlar nedir? 1. Birebir öğretim yazılımı. Birebir öğretim yazılımında öğrenci ile bilgisayar birebir, yani teke tek öğrenme imkanı sağlar. Birebir öğretim yazılımları burada gördüğünüz tüm ilkeleri, tüm özellikleri ne yapar? Karşılar. İkincisi alıştırma ve tekrar yazılımları. Bak adından yola çık. Nedir adı? Alıştırma ve tekrar. Öğrenci sınıfta öğretmeninden konuyu öğrendikten sonra pekiştirmek amacıyla ne yapar? Gidip alıştırma tekrar yazılımını uygulayabilir. Alıştırma tekrar yazılımında öğrenilen konunun pekiştirilmesi için çeşitli etkinlikler, soru çözümleri ne yapılır? Uygulanır. Üçüncüsü benzetim yazılımı. Benzetim yazılımının bir diğer adı simülasyondur arkadaşlar. Benzetim simülasyon anlamına gelir. Bu da farklı durumlarda kullanılır. Nerede kullanılır benzetim yazılımı? Bak, 1. Tehlikeli durumlarda kullanılır. Tehlike varsa, öğrencileri riske atan bir durum varsa benzetim yazılımı kullanılabilir. 2. Eğer ki araç gereç yetersizliği varsa benzetim yazılımı kullanılabilir. Hocam araç gereç yetersizliğinden kastın ne? Sen bir fen bilimleri öğretmenisin, tamam mı? Okulunda yeteri kadar fenle alakalı deney yapacak araç gerecin yok. Ne yapabilirsin? Benzetim yazılımını kullanabilirsin. O zaman neymiş? 1. Tehlikeli durum. 2. Araç gereç yetersizliğinde biz ne yapıyormuşuz? Benzetim yazılımını kullanıyormuşuz. Bir diğeri problem çözme yazılımı. Problem çözme yazılımı. Arkadaşlar problem çözme yazılımında ise öğrencilere verilen problem durumuna yönelik çözüm üretmeleri istenir. Bu öğrencilerin üst düzey düşünme becerilerini geliştirmeye yarayan bir yazılımdır. Bir diğeri kelime işlemci yazılımı. Kelime işlemci yazılımı da sizin şu bildiğiniz Word var ya, işte bu Word programlarını temele alır. Öğrencilerin kelimeleri, işlemleri öğrenmelerini sağlar. Son olarak eğitsel oyun. Eğitsel oyun yazılımlarında da öğrenciler eğlenerek öğrenirler. Hem oyun oynarlar ama oyun oynarlarken örtük bir şekilde, gizli bir şekilde öğrenmeler sağlarlar. Bunlar da bizim bilgisayar destekli öğretim yazılımlarımız. Şimdi bilgisayar destekli öğretimin ne olduğundan bahsettik. Aslında güzel bir uygulama. Doğru mu? Doğru. Fakat iki tane bilmeniz gereken önemli sınırlılığı var. İki tane önemli sınırlılığı var. Burası gözüküyor değil mi?
Evet öğretmenim.
Tamam. Bir, bilgisayar destekli öğretim bizim için maliyetlidir. Tamam mı? Maliyeti yüksektir arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünün. Her öğrenciye bilgisayar temin etmek zor bir iş. İkincisi maliyetlidir ve bilgisayar destekli öğretim asosyallik kazandırır. Neden asosyallik kazandırır? Öğrenci yalnızca bilgisayarla etkileşim içerisine girdiği için asosyallik becerisi kazandırabilir diyoruz. İşte bilgisayar destekli öğretim yazılımı dediğimiz şey buydu. Okey, hallettik. Gel bakalım bir de internet tabanlı öğrenme neymiş, buna bakalım. Arkadaşlar şimdi size internet tabanlı öğrenmeyi anlatacağım fakat şunu bilmeniz gerekiyor. İnternet tabanlı öğrenmenin aslında bir nevi uygulama şekillerinden birisi nedir? Uzaktan öğretimdir, tamam mı? Yani anlattıktan sonra hocam bu ikisi birbirine karışıyor demenize gerek yok. Çünkü internet tabanlı öğrenmenin bir nevi uygulama şekillerinden birisi uzaktan öğretimdir. Hadi bakalım internet tabanlı öğrenme dediğimiz şey neymiş? Arkadaşlar, İnternet tabanlı öğrenmede öğretmen ile öğrenci web üzerinde, şunu sileyim. Öğretmen ile öğrenci web üzerinde buluşur. Yani öğrenmeyi bir internet tabanına oturtuyorum. Ardından öğrenmeyi internet tabanına oturttuktan sonra öğretmen ile öğrenci ne yapıyor? Öğrenmeler gerçekleştiriyor. Bak şu anda senin YouTube'dan video izlemen de bir nevi internet tabanlı öğrenme değil mi? Evet, internet tabanlı öğrenme. Ve unutma, internet tabanlı öğrenmede öğrencilerin bireysel özellikleri temele alınır. Bak, öğrencilerin bireysel özellikleri temele alınır. Hocam peki uzaktan öğretim dediğin şey de nedir? Bak, Uzaktan öğretim dediğim şey internet tabanlı öğrenmenin bir uygulama şekillerinden birisidir. Tamam hocam. Burada ne var? Burada öğrenci ile öğretmen ayrı mekanlarda. Tamam mı? Aynı internet tabanlı öğrenmede gibi. Öğrenci ile öğretmen farklı mekanlardadır. Farklı mekanlarda olan <clears throat> öğrenci ile öğretmen çeşitli arayüzler aracılığıyla, yani çeşitli internet tabanlı yazılımlar ile ne yaparlar? Öğrenmeler gerçekleştirirler ve uzaktan öğretim asenkron veya senkron olabilir arkadaşlar. Bak, uzaktan öğretim asenkron veya senkron olabilir. Hocam asenkron nedir? Senkron nedir? Senkron şu. Sen gittin bir tane paket satın aldın. Bir tane uzaktan eğitim, uzaktan öğretim paketi satın aldın. Eğer ki sen bu derse canlı olarak katılıyorsan senkrondur arkadaşlar. Yani şöyle düşün. Geldin A kurumundan uzaktan öğretim paketini satın aldın ama canlı katıldın derse. Canlı katılıyorsun. Eğitmen ile sen farklı mekanlarda mısın? Evet, farklı mekanlardasın. Fakat canlı katılıyorsan burada senkron olarak bu işin içerisine girdiğin söylenebilir. Fakat gittin uzaktan eğitim paketi satın aldın, asenkron olarak katıldın. Asenkron olarak katılmak nedir? Dersin video kaydını izlersen bu da bizim için nedir? Asenkron kayıt anlamına gelir. Şu anda <coughs> senin YouTube videolarını, bu videoyu izliyor oluşu nedir? Bir uzaktan öğretimdir arkadaşlar ve asenkron bir uzaktan öğretimdir. Ama şöyle olsaydı, biz Yargı Plus kanalından bir YouTube canlı yayını açsaydık. Sen de şu anda canlı yayında bizi dinliyor olsaydın bir internet tabanlı öğrenme mi gerçekleştirecektin? Evet. İnternet tabanlı öğrenmenin uzaktan öğretim alt başlığına yönelik bir iş mi yapacaktın? Evet. Fakat bu senkron olacaktı. Eğer canlı katılıyorsan senkron ama videodan izliyorsan asenkron olduğu söylenebilir. Uzaktan öğretim dediğim şey de bu. Devam ediyorum. Bir diğeri harmanlanmış öğrenme. Arkadaşlar, harmanlanmış öğrenmeyi bizler size <clears throat> daha önce öğretim yöntem tekniklerinin içeriğinde, daha önce program geliştirmenin içeriğinde anlatıyorduk. Şimdi sizlere harmanlanmış öğrenmeyi hem teknoloji, yani öğrenme öğretme sürecinde teknoloji başlığının içerisinde anlatacağız. Hem de Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin içerisinde anlatacağız. Harmanlanmış öğrenme dediğin şey nedir? Bak, adından yola çık. Harmanlıyorum, bir şeyleri harmanlıyorum. Eğer ben bir şeyleri harmanlıyorsam, öğrenme işi varsa ben neyi harmanlıyorumdur? Ben Web ile yüz yüze eğitimi harmanlıyorumdur. Hocam nasıl yani web ile yüz yüze eğitimi harmanlıyorum? Şöyle, <coughs> ben derslerin bir kısmını yüz yüze sınıfta öğrencilere anlatıyorum. Bir kısmını ise ne yapıyorum? İnternet aracılığıyla anlatıyorum. Şunu yaptım. Dedim ki arkadaşlar yarın sabah saat 9'da gelin Yargı Yayın Evi stüdyolarında sizlerle beraber öğrenme öğretme sürecinde bilgisayardan yararlanma başlığını ele alacağız. Geldiniz buraya, hepiniz toplandınız. Biz sizlerle beraber bu başlığı ele aldık. Ardından size dedim ki arkadaşlar evet bugünlük dersimiz bitti. Akşam saat 9'da size bunlarla alakalı YouTube üzerinden soru çözümü yapacağım dedim. Bak sana hem yüz yüze eğitim hem de web tabanlı eğitimi verdim. Evet işte o zaman bu benim için nedir? Bu benim için harmanlanmış öğrenmedir. İkisinin birleştirilmesi anlamına gelir. Harmanlanmış öğrenme dediğim şey de bu. Geldik bir diğeri ters yüz öğrenme. Bak yine adından yola çık. Yine adından yola çık. Ters yüz öğrenme diyorum. Ters yüz. 100 tane ters öğrenme mi yapacağız? Yok. 100 tane ters öğrenme yapmayacağız. Normalde öğrenme var burada. Evet, öğrenmenin terse çevrilmiş hali. Şimdi olağan şartlarda öğrenme nasıl gerçekleştirilir? Şöyle gelirsin, öğrenciye konuyu anlatırsın. Konuyu anlattıktan sonra ne yaparsın? Ev ödevi olarak oğlum git şu soruları çöz. Oğlum git bu şekilde pekiştir bunu dersin, değil mi? Olağan şartlarda bir öğrenme böyle gerçekleşir. Fakat ters yüz öğrenme bunun tam tersini işe koşuyor. Ne diyor bana biliyor musun? Normalde öğrenci konuyu sınıfta öğrenip, bak olağan şartlarda konu sınıfta öğrenilir. Öğrenci gider alıştırmayı evde yapar. Bak. Konu sınıfta öğrenilir. Alıştırma nerede yapılır? Evde yapılır. Olağan şartlarda bu var. Ama ters yüz öğrenme diyor ki kardeş ben bunun böyle olduğunu kabul etmiyorum. Ben diyorum ki sana sen git konuyu evde öğren. Sen git konuyu evde öğren. Gel alıştırmayı yani soru çözümünü nerede yapalım? Gel alıştırmayı yani soru çözümünü sınıfta yapalım diyor. Öğrenmeyi tam tersine çeviriyor. Şöyle ben size dedim ki arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, bilgisayar destekli öğretimi öğrenip gelin okula. Siz bilgisayar destekli öğretimi öğrenip okula geldiniz. Biz okulda sizlerle beraber ne yaptık? Bilgisayar destekli öğretimle ilgili alıştırmalar çözersek bu da bizim için ters yüz öğrenme olacaktır. İşte bilgisayardan yararlanma başlığı buydu. Burada en fazla soru potansiyeli taşıyan hangisidir öğretmenim? En fazla soru potansiyeli taşıyan bilgisayar destekli öğretimdir. Ve bilgisayar destekli öğretimin şu aşamalarında, şu özelliklerine lütfen ama lütfen çok dikkat edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.